Günaydın. Şu an saat 6.30. Başlığa yazdığımı düşünüyorum ama yazmadıysam da bugün arkadaşımla kütüphaneye gideceğiz. O yüzden normal kalktığım saatten bir saat daha erken kalktım. 2 saat falan ders çalışmayı düşünüyorum. Önce günümü planlayacağım. Sonra dünden kalan bir tane matematik videom vardı. Onu izleyeceğim. Sonra da zamanım kalırsa bir tane problem videosu izleyeceğim. Bir de geometri çalışacağım. Sonra hazırlanıp beraber kütüphaneye gideceğiz. O yüzden bugün de vloglamak istedim. 8.30 oldu yani 2 saat çalıştım. Geometriyi bitirdim. Bir de problem soru çözüm videosu izledim. Dünden kalan matematik videomu da izledim de yani öylesine izledim. Birazcık verimsiz oldu o. 9.30'da buluşacağız. O yüzden şimdi kahvaltı yapacağım. Sonra çantamı hazırlayacağız. Ama çantama çok fazla kitap koymak istemiyorum. Çünkü amele gibi bütün kitaplarımı götürüyorum ve o kadar ağır oluyor kitaplarım. Onları boş boşuna taşımak istemiyorum. Şimdi kahvaltı yapacağım gidip. Sonra hazırlanırız. Sadece saçıma köpük süreceğim. Yanıma alacağım şeyleri göstereyim. Edebiyatta tanzimattayım ama daha konularım bitmediği için test çözemiyorum. Konu tekrar etmek için bunu alacağım. Sonra coğrafya, dün konu çalışmıştım. Konu testlerini çözeceğim. Bu sınavın. Bu da Yunus Hoca'nın zaten coğrafyanın kodlarını. Sonra aktif evet. Problemlerini alacağım. Oran orantıyı çözeceğim bugün. Bir de yanıma ideal kondisyonun Türkçe denemesi. Güzel gözüküyor mu? <laughs> Bunu alacağım. Bir de kalem kutumu alacağım yani. Bu kadar.
Geldim ben. 3 saat falan oldu. Hiçbir şey yapmadım. Sadece oturdum. Kütüphanede problem hariç hepsini yaptım. Bir de küpelerim kaybolup kaybolup duruyordu. Gidip kendime bir küpe alayım dedim. Yani küpe değil, bilezik aldım. Kocamanlar. Hiç böyle bir küpe almamıştım ve almayı düşünmemiştim ama güzel bence. Güzel gözüküyor. Bu deneme beni zorladı bu arada yani. 2020'nin Türkçesi beni zorladı açıkçası. Normalde çözdüğüm süreden 10 dakika falan daha fazla sürdü ama yaptığım en yüksek ikinci net galiba. 35-25 yaptım. Neti de yani öyle yaptım diye düşünüyorum. Tam, tam Google'dan falan bakmıyorum. Kendim kafamdan hesapladım. Şimdi yanlışlarıma bakacağım. Cevap anahtarını çekmeyi unutmuşum. Orada YouTube'dan izledim.
Map mi oluyor? Çözüyorlar işte. Onlardan izledim. Sonra problem çözeceğim. Matematik çalışacağım. Bugün hiç matematik çalışmadım. Bir onlar kaldı zaten. Onlardan sonra bir de uyumadan önce AYT tarih videosu izliyorum. Yarım saat falan. O kadar, bugün başka hiçbir şey yapmayacağım. Size de gösteririm.